Arkadaşlar sevgiler. Sert bir piyasa başlangıcı. Rusya-Ukrayna savaşı kızışıyor. Ciddi haberler geliyor o taraftan. Ve borsamız güne %7,5 eksiyle başladı. Devre keserek başladı. Ons altın ve ons gümüşte yine yukarı yönlü sert hareketler görüyoruz. Özellikle ons altın benim ciddi şekilde takip ettiğim 1917'yi kırdı. Şu anda 1940'ların da üzerinde ve yukarı yönlü hareket eğer bu gerilim devam ederse devam edecektir. Gümüş de 25 doların üzerine kırdı ve öncelikle 25.50'yi kırıp kıramayacağını izliyoruz ve gerçekten zor bir piyasa. Borsada olan arkadaşlar için de sıkıntılı bir durum söz konusu. Nakitte olan arkadaşlar almaya başlayalım mı diye soruyorlar. Arkadaşlar düşen bıçak tutulmaz. Önce bir durumu görmek lazım, sakinleşmesi lazım. Bu trend ne kadar devam eder? Bunu bir izlemek gerekiyor. Çünkü gerginlik yeni başladı. Kiev'den de bomba sesleri geliyormuş diye haberler var. Çünkü orası Ukrayna'nın başkenti. Belarus aynı şekilde Ukrayna'ya saldırıyor. Rus uçaklarının düşürüldüğü yönde haberler var. Ve bu gerginlik yeni başladı. Amerika tarafından da ağır yaptırımlar uygulanacağına dönük açıklamalar geliyor. Ortalık sakinleşmeden net bir şekilde alıma geçmeyi ben doğru bulmuyorum. Ons altın ve ons gümüşte pozitif hareketler bu haber akışı devam ederse sürebilir. Borsa tarafında da sert satışlar devam edebilir. Dikkatli izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yukarı toparlanmalar olsa da riskler tamamlanmadan, riskler bertaraf olmadan düşüş trendinin bittiğini ifade edemeyiz. Çok kritik bir yerde devre kesti Borsa İstanbul. BIST 30 üzerinden ben biliyorsunuz uzun süredir değerlendiriyorum ve 2070 seviyesinin altına kırması halinde hareket hızlanabilir. Onun alt tarafında da özellikle 2010-2015 seviyesini kırması halinde arkadaşlar aşağı bir önceki biliyorsunuz Aralık'taki sert düşüşte döndüğü yer 1889'lardı BIST 30'un. Oralara doğru bir hareket olabilir. 200 günlük ortalamada 1922'ler seviyesinde dikkatli izlemekte fayda var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.